Maç raporundan hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Hepinize iyi bayramlar diliyoruz öncelikle. Göktuğ abiyle birlikte, Göktuğ Sevinçli ile birlikte karşınızdayız. Kısa bir süre sonra programımıza sevgili Okan Koç da katılacak ve Ümraniyespor Beşiktaş mücadelesini değerlendireceğiz. Göktuğ abi iyi bayramlar.
İyi bayramlar, evet, tüm e, halkımızın da bayramı kutlu olsun diyelim. İnşallah Allah daha güzellerini nasip etsin.
Evet, gerçekten de bugün o bayramın coşkusunu trafikte de fazlasıyla hissetti herkes.
Bravo.
İstanbul'da özellikle. O yüzden biraz konukların gelmesi, gitmesi, insanların
Evet, bugün evet öyle oldu. Ek servisteki arkadaşlarımız da işte üç saat, iki buçuk saatler falan.
biraz bir noktadan bir noktaya gitmek.
Dünden beri öyle tabii. Dün biz de bayram ziyaretlerini yaparken en son kayınvalidelerden eve dönerken bir, bir buçuk iki saat arası bir trafik yiyerek o güzel coşkuyu yaşadık.
Aynen öyle. Ee, insanlar kendisini sokaklara attı. Ee, bayram coşkusunu yaşıyoruz, hissediyoruz.
Ama şöyle bir şey var yani, hani tabii ki bu İstanbul trafiğini çözmek için biraz hani profesör falan olmak lazım ama mesela biz karşıdan bu tarafa geçerken köprüye geldiğimiz anda trafik açılırsa demek ki köprüye arabaları sokmakta bir sıkıntı var. Yani hani burada sevgili yetkililere de seslenelim. Yani bir anda yedi şerit gelip köprünün üzerinde üç şerit iki şeride iniyorsa demek ki burada onların bir planlamasında bence bir sorun var. Yani biraz bunu da düşünsünler. Yoksa yani ben geliyorum iki buçuk saat sürünüp ondan sonra köprünün üzerine girdiğim anda yol açılıyorsa bir yanlış var demek ki bence. Ben bilemiyorum yani. Onun da ona da bir müdahale olalım yani.
<laughs> Peki Göktuğ abi, o zaman bir e, Ümraniyespor Beşiktaş mücadelesi iki sıfırlık Beşiktaş üstünlüğüyle tamamlandı.
<laughs> Her şey olduğumuz gibi.
Bir haftanın programını hatırlatalım sizlere. E, hangi maçlar bekliyor bizleri? Sonrasında elbette ki e, bugünkü maça odaklanacağız. Süper Lig'de e, otuz birinci hafta heyecanı bugün itibariyle başladı. Beşiktaş, e, Nathan Redmond ve Vincent Aboubakar bitirim ikilisinin golleriyle son haftalarda hep Beşiktaş'ı taşıyan ikilisinin golleriyle yine Ümraniye karşısında üç puana ulaştı. Pazar günü Galatasaray Karagümrük'ü ağırlayacak. Adana Demirspor, Kayserispor'u, Kasımpaşa Konyaspor'u. Pazartesi Fenerbahçe İstanbulspor'u ağırlayacak. Antalyaspor, Sivasspor ve Giresunspor Başakşehir maçları var. otuz birinci haftayı bay geçen takımsa Trabzonspor sevgili seyirciler. Peki e, maçın kadroları üzerinden biraz karşılaşmayı değerlendiririz. Bu arada e, Hırvatistan'dan da çok güzel bir haber aldık. Onu da hemen paylaşmak istiyorum. Rıza Kayaalp on üçüncü kez Avrupa şampiyonu oldu. yüz otuz kiloda ve gerçekten de çok çok büyük bir başarıyı.
Anlatılacak bir başarı değil tabii. Yani hani on üç kez böyle bir şampiyonaya katılmak bile çok büyük bir başarıyken bir isim düşünün. on üç kez şampiyon oluyor. Valla sevgili Kayaalp'i yürekten kutlayalım biz de. Yani böyle başarıların, böyle efsanevi başarıların hani unutulmaması lazım. Hatta filmlerinin falan yapılması lazım bence. Yani hani böyle bir efsanevi sporcuyu ödüllendirmemiz lazım.
Ee, örnek olsun inşallah daha e, gençlerimiz de arkadan e, aynı başarıları tekrarlarlar zaman.
on ikinci kez bunu düzelteyim, on üç dedim.
on iki, on üç dedi ama olsun.
on ikinci kez on üçte gelir.
on üç.
E, aynen yüz otuz kiloda Rıza Kayaalp ve e, gerçekten de çok büyük bir e, başarıyı tekrarladı.
İnşallah daha söylemiş ol, on üçte olur inşallah yani.
Şöyle Alexander Karelin, e, Rus sporcu, onun on ikinci kez e, Avrupa şampiyonu olma rekoruna da ortak oldu. Yani
Egale etti. E zaten on üç lazım artık ki geçsin.
bu gerçekten çok büyük, hani kolay kolay yakalanması zor.
Kaç yaşında bu arada Rıza?
Rıza seksen dokuzlu diye hatırlıyorum.
otuz dört.
Bakayım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, otuz üç yaşında, yani seksen dokuz doğumlu.
Tabii şöyle bir şansı var Rıza'nın Rus sporcuya göre. Biliyorsun insan e, vücudunda da ben öyle bir şey görüyorum. Yani herkes bunu görüyordur. E, artık otuz beşler kırklar neredeyse genç oldu. Yani bizim zamanımızda elli falan dede amca falan derken bugün elli yaşlı adam top oynuyor. İşte biz top oynarken sakatlanıyoruz işte bu yaşlarda. O yüzden Rıza'nın şansı otuz dört artık genç bir yaş. Yani hani Rıza gibi kendine iyi bakan bir sporcu hani otuz sekize falan kadar kırka kadar yapabilir gibi geliyor bana. Yani bugün M M A'de falan da öyle kırk yaşta falan sporcular, boksörler falan gördüğümüze göre e, bu tarz mücadelelerde e, inşallah e, hani bir on üçü görelim de sonrasına bakarız yani.
Dileriz. Evet, bir kez daha tebrik edelim sevgili Rıza'yı. Bu sıcak haberi de sizlerle paylaşalım istedik sevgili seyirciler. Ee, ve geçelim Ümraniyespor Beşiktaş mücadelesine. Kadrolar az önce e, rica etmiştim, ekranlara e, yansıyor. Beşiktaş'ın kadrosu ekranlarda. Göktuğ Sevinçli, baktığımız zaman Beşiktaş'ta Redmond ve Aboubakar e, kilidi açan isimler olmaya devam ediyor. Aboubakar'ın attığı gol tam bir yine e, fenomen Ronaldo esintileri verdi futbol severlere. Gerçekten evet.
Şişman Ronaldo'yu söylüyorsun tabii değil mi? Bravo, onu <laughs> karıştırmasın seyirciler.
Baba Ronaldo. Yok.
Biz ona hep böyle şişman Ronaldo diyoruz. E, hakikaten dünya tarihindeki en yetenekli oyunculardan bir tanesi. Belki genç jenerasyon hani en azından şimdi sosyal medyadan falan gollerini mutlaka izliyorlardır tabii ama hakikaten döneminde o iki binli yılların e, başında çok gerçek bir efsaneydi. Hakikaten o topla dikine gitmesi falan çok önemli ve çok değerli.
Tabii.
Yani modern futbolda bugün fizik gücünün çok yüksek olduğu ve boş alan bulunamadığı yerde adam eksiltmenin ne kadar önemli olduğunu en iyi gösteren oyunculardan bir tanesiydi. Bugün tabii ki Aboubakar o golü attı ama e, özellikle e, gol öncesinde o Ümraniyesporlu futbolcunun böyle bir dağlara taşlara gitmesini de anlamadım yani. Hani e, çok büyük bir defans hatası da var orada. Yani sen gidip santrfor dikine üzerine gelirken sağ açıktan gelen adama, ya daha doğrusu sol açıktan gelen adama sağa doğru hamle yapıp e, önünü açması çok inanılmaz bir defans hatası bence.
Ama şimdi Aboubakar'ın tam olarak e, topla birlikte ne yapacağını kestiremediği için savunmacılar o orada bir
Yok mutlaka ama yani artık ceza sahasına girmiş adam. Yani çok komik ama yani golü izlemiştir tabii seyircilerimiz.
konsantrasyon kaybı, bir dağılma e, yaşanabiliyor.
Hani bizim bu saatte izleyenler golü üç beş kere izlemiş oluyorlar zaten bize gelene kadar. Orada çok ciddi bir defans hatası var ama tabii bu Aboubakar'ın yeteneğini ve başarısını da bir gölgelemez. Aboubakar özellikle ikinci yarının başladığında çok böyle düşük bir fizik gücüyle karşımıza gelip Bir çıkış trendi yakaladı ve e, günden güne de fizik gücünü de arttırıyor. Yani maçlarda etki ediyor karşılaşmaya.
Şimdi son yedi maça bakıyorum. Ee, Göktuğ abi, Aboubakar'ın forma giydiği. Altısında skora dokunmuş ve bu yedi maçta yedi gol, bir asist. Yani son yedi maçı tek bir maç var. sıfır sıfır biten Trabzonspor maçı. Onun dışında e, dokunmadığı skora, etki etmediği bir maç yok ve bunu çok istikrarlı bir şekilde yaptı.
Tabii tabii yok. Aboubakar zaten hep bunu söyledik. Yani Beşiktaş yönetiminin e, yaptığı en büyük hareketti. Yani çünkü sen Weghorst'u bir anda kaybettin. Bir şok yaşadın ama karşılığında e, Aboubakar gibi hem ligimizi bilen hem daha önce başarılı olmuş ve belli bir çizgiyi koruyan bir oyuncuyu getirdi. Orada Beşiktaş yönetimini tebrik etmek lazım. E, ama maalesef bu tabii şampiyonluğa yetmedi. Ben biliyorsun geçen hafta bir iddiam vardı. Eğer Trabzon maçını Beşiktaş kazanırsa e, kaybetmeden şampiyon bile olabilir e, demiştim. Ama tabii ki onda şöyle bir vurgulamıştık. Biz bunu derken yarın berabere kalırsa da şaşırmam diye vurgulamıştım ve o beraberlik geldi. Beşiktaş'ın da tabii ki hayalleri artık önümüzdeki bahara kaldı ama şimdi maçı konuşursak e, tabii ki baktığımızda hani Beşiktaş'ın üstünlüğüyle oynanan, Beşiktaş'ın genelde rahat oynadığı ama nette biliyorsun ilk yarıda sıfır sıfır iken e, çok e, çok önemli bir pozisyonu kaçırdı e, Ümraniye.
Doğru.
E, hem Mert kurtardı da diyebiliriz, e, santrfor da ka- e, kaçırdı diyebiliriz. Ama onun dışında da pek öyle çok gol pozisyonunun olmadığı bir karşılaşmaydı baktığımızda. E, ben onu şuna vurgu, bağlıyorum. Özellikle Beşiktaş'ın orta sahası e, Hacı Ahmetoviç, Gedson ve Salih e, bir türlü dikine oynamayı başaramadılar maç boyunca. Yani bu Beşiktaş'ın zaten geçen Trabzon maçında da aslında gördüğümüz bir eksiğiydi. Ve bu oyuncular dikine gidemeyince bu sefer orta sahadaki, pardon forvetteki oyuncular tabii istedikleri topla buluşamıyorlar. E, buluştukları yerde geride buluşuyorlar. Zaten Cenk'in hani topla gitme özelliği olmadığı için o kayıp. Aboubakar e, o da fizik gücünü tam hala hani kendi istediği seviyeye çıkaramadığı için o da kayıp. Bir Redmond'a kalıyor iş. E, Redmond da işte bir yere kadar e, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama e, senin dediğin gibi Aboubakar ne kadar etki ettiyse Redmond da tabii son özellikle Fener maçıyla başlayan patlaması devam ediyor onda.
E şöyle söyleyeyim. Son beş maçında Redmond forma giydiği son beş lig maçında e, Aboubakar hani dedik ya e, sadece Trabzonspor maçında skora dokunamadı diye. Aynı durum Redmond için de geçerli. Son beş maç dördünde tabelaya direkt dokunuyor. E, zaten Fenerbahçe maçı bir gol, hani üç asist. Hani onun dışında da e, toplam dört gol üç asist son beş maçta Nathan Redmond. Yani Redmond ve Aboubakar üzerinden Beşiktaş e, yeni bir form tanımlaması yaptı kendine.
İşte zaten dediğin gibi e, on, hep zaten sezon içerisinde de dikkat edersen e, ileridekiler e, Beşiktaş'ı taşıdılar. Orta sahadakiler hiç taşıyamadı. En büyük şanssızlığı o Beşiktaş'ın. Yani Beşiktaş bugün şampiyonluk yarışından koptuysa ki bu kadar puan kaybedilen bir e, özellikle Fenerbahçe'nin hani çok dalgalı gittiği bir yerde e, Galatasaray'a daha kafa kafaya oynama şansı bana göre vardı ama işte orta sahayı çözemediler. Yani bugün bakıyorsun işte e, Gedson'un, Salih'in, hadi Hacı Ahmetoviç ikinci yarı geldi, onu çok saymıyorum. E, hiçbir şekilde şeye katkıları yok. Ben Hacı Ahmetoviç'i hani onu